Evet. Değerli balık grubu arkadaşlarım. Şu an elimizde 5 tane iskorpit, bir tane eşkina, bir tane de gelincik var. Tabi bu 5 tane iskorpitin ikisini temizledik. Sizlere iskorpit nasıl temizlenir onu göstereceğim. Şu anki elimizde bulunan iskorpitleri dikkatlice bakın. Şimdi bu iskorpitin görüyorsunuz burada dikenler ve kafa kısmında dikenler var. Yani zehirli. Ölse dahi zehirliyor. Şimdi ilk evvela balığı sıkmadan böyle iğneler elinize geçmeyecek şekilde böyle kuyruğunu keseceğiz arkadaşlar. Kuyruğunu kopardık. Ondan sonra balığın yüzgeç kısmının arka kısmından, yüzgeçlerinin arkasından gireceğiz. Bu şekilde. Bak bu kanatları yüzgeç kısmından. Bu balığı kafasını kulağının altına doğru böyle görüyorsunuz. Kemiklerini kırarak geçeceğiz. Bir de öbür tarafından aynı kulak kısmından keseceğiz. Bu şekilde. Bu şekilde ne yapmış oluyoruz? Şu an kafayı aldık. Kafayı attıktan sonra balığımızın sırt diken kısmını bıçağın yan böyle tam dibine doğru böyle çizerek derinlemesine iniyoruz arkadaşlar. Hop, bu şekilde. Ondan sonra öbür tarafından yine aynı bu şekilde görüyorsunuz. Böyle. Böylece ne? Böyle hafiften. Ondan sonra elimize penseyi alıyoruz arkadaşlar. Balığın arka kısmından önüne doğru çekiyoruz ve diken kısmını alıyoruz. Ve balığı gördüğünüz gibi biraz yukarı kısımdan karın bölgesini bu şekilde keserek ve bu taraftan karın bölgesini keserek, yani şu kanatlarını alarak balığı sakatatlarıyla birlikte komple atıyoruz. Ondan sonra balığın şu üstündeki deriyi pense aracılığıyla tam uç kısmından tutup bildiğiniz böyle kağıt yırtar gibi Böyle çekiyoruz ve bir tarafını soyuyoruz. Derisi elimizde. Ondan sonra öbür tarafını çeviriyoruz. Balığın yine aynı şekilde etine yol getirmeyecek şekilde, yolmayacak şekilde sadece deriyi böyle pense vasıtasıyla çekiyoruz. Görüyorsunuz. Balığın derisini yüzüyoruz. Sadece elimizde balığın lob eti kaldı. İç iskelet hariç. Bu balığın şu gördüğünüz gibi şu kanlı kısımlarını iyice temizliyoruz. Böyle bayağı bir temizliğini yaptıktan sonra ondan sonra şu tahtamızı yeniden bir temizliyoruz. Böyle yine. Ondan sonra balıktan filato çıkaracağız arkadaşlar. Filatoyu nasıl çıkarıyoruz? Bu kemik, şu kemik kısmı, bak buradan üst sırt kısmından böyle içeri doğru hafiften giriyoruz. İki bir tarafından böylece bakın kılçıklarından filotu çıkarıyoruz. Ayırıyoruz. Kılçıklar bir tarafa, eti bir tarafa ayrılacak şekilde. Bu şekilde, bu şekilde. Bakın. Bakın. Şimdi bu şekilde balığımızı gördüğünüz gibi bir parça filotumuzu çıkardık bu tarafından. Evet, öbür tarafındaki filotumuzu çıkarıyoruz. Balığın sırt kısmından girdik. Evet. Evet. Bembeyaz böyle. Sadece et. Yani içinde kılçık falan yok. Böyle. Kemiğe dalmadan güzelce balığımızı kılçıktan arındırıyoruz ve görüyorsunuz. Sadece kılçık burada kaldı. Lob et, bakın. Lob et. Sadece et burada kaldı. Ne yapıyoruz? Bunu çöpe atıyoruz. Bununla bunu çöpe atmak istemiyorsanız bununla balık çorbası yapabilirsiniz. Ama ben şimdi sadece balığın kendini yiyeceğim. Çorbasını yemeyeceğim. Onu başka zaman yiyeceğiz. Evet arkadaşlar. Şu an devam ediyoruz. Yine bir iskorpit aldık. Ve aynı işi devam ettireceğim. İyi akşamlar. Görüşürüz cümleten. Bay bay. Selamünaleyküm.